Murat Bey'e bir şey ekleyebilir miyim?
Lütfen.
Murat Bey, şimdi bu söylediklerinizin tamamını kamuoyu lütfen benim söyleyeceğimi yanlış anlamasın. Ben AK Parti, Sayın Erdoğan, Cumhur İttifakı, MHP seçim kazanır, kaybeder. Buna millet karar verir. Sıkıntı o değil. Fakat sistemin içinde 15 Temmuz'u özellikle işaretledim. Sistemle ilgili ivedilikle bu yapının devletin içinden çıkarılması adına hazırlanmış merkezden yönetimi önceleyen bir sistem devreye girdi. Şimdi Türkiye tekrar, az önce dediniz ki parlamenter sistemi çok fazla insan istiyor. Valla parlamenter sistemi de hep yaşadık, bildik, gördük. Biz boşuna vakit geçirmeyelim. Ortada bir sistem var. Hemen bu sistemi daha demokratik hale getirelim. Daha demokratik bir başkanlık sistemi Abdülkadir Bey söylüyor. İşte diyor ki hazırlanan taslakta var bu. Dolayısıyla burada anlıyorum ben.
O zaman küçük küçük partileri de tartışmayalım.
Ben anlıyorum.
Küçük partiler de bu sistemin bir parçası.
Hayır, tartışmayalım değil. Bak şunu söylüyorum. Şimdi biz tekrar
<laughs> Yani
Bu sistemin
ya Allah aşkına şimdi
daha
parçası.
seçim yapıldı.
az oy.
Bu sistemin
Bu da tartışmıyor.
Seçimden sonra tekrar referanduma gidildi.
parçası değil, küçük partiler bu sistemin meşruiyetinin en önemli.
Tekrar seçim yapıldı. Tekrar başbakan seçilecek. Tekrar yani Türkiye'de bak ekonomik bir kriz var.
Evet.
Biz önümüzdeki 3-4 yılı gerçekten sistem tartışmalarıyla geçireceğiz. Bak bu da kayıtlara girsin. Türkiye için felaket bir dönem açılır. Hiç bunlara gerek yok. Seçilsin bu sistem, onarılsın, toparlansın, muhalefet seçimi alsın. Sıkıntı değil benim açımdan. Ama biz vakti boşa
Faruk Bey,
Dünyanın her yerinde dünyanın her yerinde daha fazla demokratikleşme finansal rahatı getirmiştir.
götürmeyelim. Vakit boşa gidecek. Her bir yılda bir seçim mi yapılıyor daha fazla demokratikleşme için?
Yani hayır hayır, her bir yılda seçim yapalım demiyorum.
öyle bir şey yok ya.
Öyle oldu bizde.
Hayır hayır, bakın ben önce bir şey...
Hayır, diyor ki parlamenter sistem hedefine ulaşmak için her bir yılda bir seçim yapmanız
Koy değişmez ya, erken seçim kaldır ya.
Gerekecek, evet.
Hayır,
gerekiyor.
Başka türlü olmuyor.
bakın
Başka türlü olmuyor.
bir her yıl seçim yapılmadı. 2000
Yapılacak diyor.
Yapılacak diyorum yani.
ama bakın yaşanmış bir olay var. Ne zaman?
Ne var?
İki kere 25 ve 26.
Masum Bey bakın şimdi. Sayın Bakan bakın söyleyeyim. Şimdi seçim yapıldı. Muhalefet seçimi kazandı. Hadi diyelim Cumhurbaşkanı kim olsun? Kemal Kılıçdaroğlu. Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı oldu. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu. Meclis seçildi. Şimdi biz mecliste çoğunluğu bulamadı. Sistemi değiştiremiyor. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Sistemi değiştirmek için vaatleri var.
Anahtar içinde var.
Efendim?
Anahtar içinde var.
Hayır, nerede? Halka gitmeyeceğiz mi tekrar?
Hayır, ya Cumhurbaşkanı bir daha seçilmekten vazgeçecek ikinci dönemi ise meclisi kendisi feshedecek.
Ha, devam edecekler sisteme yani.
Hayır, feshedecek. Bakın bu anahtarlar niye geldi? 12 Eylül'den evvel Cumhurbaşkanlığı seçimindeki tıkanıklıktan geldi. Siz siyasetin bu geçmişi içinde gelişini dikkate almazsanız olmaz.
Ya alıyoruz, alıyoruz. Bundan sonrasını söylüyorum.
Ama ben de bundan sonra
Türkiye en az, bakın söylüyorum, 2023'ten 2025'e kadar parlamenter sisteme geçmek için en az 3 ya da 4 seçim yapmak zorunda.
Bakın, bakın parlament...
Referandumu var, oylama.
Hayır. Şu anda biraz evvel siz söylediniz çözümü.
Hayır. Hayır. Ben diyorum ki bu sistemi demokratikleştirelim daha.
Esas bakın işte o demokratikleşme de güçlendirilmiş parlamento demektir.
Tamam.
Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Yani yetki veriyorsun. Bakın şu anda bir şey söyleyeyim. İsteyen milletvekili, isteyen milletvekili, isteyen parti şu anda güçlü bir parlamenter sistemi işletir.
50+1 de bu sıkıntılardan biri. Evet.
Eğer düşündüğümüz yasal sistemin işleyişi içinde olsa. Konuşmalarıyla, şeyle.
Ama öyle demiyor ki muhalefet.
Öyle demiyor yani, demiyor.
Ama bakın muhalefet değiştireyim diyor sistemi.
Evet. O da diyor ki sistemi değiştirecekse muhalefet diyor en az 3-4 tane seçim yapması
Değiştirmek yerine
Evet, evet.
lazım diyor. Teknik bir şey söylüyor yani.
hayır yok, eğer güçlüyse tek bir celsede yapabilir. Niye yapabilir?
Yapamaz, yapamaz.
Koyar hepsini bakın. Öyle bu formüller, hayır parlamentoda bu formüller bulunur.
Bu ülkede her şey olur mu diyorsunuz? <laughs> Olmaz öyle.
Ama bazı şeyler bakın keskin sirke küpüne zarar veriyor. Ben siyaseti bırakacağım tarihte yaptım.
Kaç milletvekili alması lazım parlamentoda?
4'te 3'ünü alması gerekiyor.
Yani en az 360 milletvekili çıkarması
400 milletvekili.
4'te 3'ünü
O
lazım.
alması gerekiyor Ahmet
referandum.
Referandum için.
360
Bey.
Mecliste değiştirmek.
milletvekiliyle referanduma, 400
4'te 3 mümkün mü?
Bakın,
400 mümkün değil.
milletvekiliyle de
bakın tek bir
Kim alacak bunu?
Mümkün değil.
parti yapmaz.
referandum.
Bir.
Kim alacak bunu? Ben gidecek işte, millete gidecek, seçim üstüne seçim yapacağız.
Bakın tek bir, aman efendim siz sahnede olan tartışmalara bakmayın. İstedikleri anda partiler kapanıyorlar içteki o arka masaya. Bir saat sonra geliyorlar, önergelerin hepsi değişmiş. Buradaki sorun şu. İktidar o zaman CHP ise ya da Millet İttifakı ise karşıt olan grup isteyecek bu değişimi.
Belki de.
Ha, okey. Onu bilmiyorum.
Yani siz bana deseniz ki ya şimdi bu %51'in düşürülmesi 40'a ya da en çok oyu alanın iktidara gelecek hale dönüştürülmesinde Tayyip Bey sizin bu söylediklerinizi düşünerek mi acaba böyle bir şey söylemiştir?
Yani dayatmadı.
Yok. Çünkü bugün muhalefette eğer %51 barajı kalksın, muhalefetin içinden fazla Cumhurbaşkanı adayı çıkar.
Bakın
Fazla aday çıkar. Tayyip Erdoğan bir siyasetçi.
Tayyip Erdoğan ilk defa,
Hesap kitap yapar. Yani benim söylediğim başka bir şey yani.
Mete Yarar'ı dinlemek istiyorum.
hayır Tayyip Erdoğan ilk defa çok önemli bir konuşma yaptı.
İlk defa mı?
İlk defa bir şey söyledi.
Daha önce hiç önemli konuşma yapmadım mı?
Hayır, ilk defa bir şeyi çok önemli söyledi. Ne dedi? İlk defa bugüne kadar demedi. En kıdemli siyasetçiyim ben. En kıdemli siyasetçinin yaptığı en kıdemli, en böyle <laughs> yakışır şeyi söyleyeyim. Esas bu konuda söylemek istediğini söylemiyor.
Ne diyor?
Bakın, kıdemli siyasetçi her şeyi ulu orta tartışan, açıklayan kişi değil ki.
Devlet Bahçeli.
Erdoğan.
Dedi ya, en kıdemli siyasetçi benim.
Yok, hayır. O uluslararası anlamda söyledi. Türkiye'deki en kıdemli siyasetçi Devlet Bahçeli ya.
Yok.
Evet, evet. Genel başkan olarak
Aynı dönemde.
Devlet Bahçeli ya.
Sayın Bahçeli.
İkisi de aynı dönemde.
Dünya her
Hayır, aynı dönem değil.
Aynı.
O dünya liderleri için kullandı o kelimeyi.
neyse.
Evet.
Mete Yarar'ı
Efendim liderlik değil,
Mete Yarar
Yok,
siyaset yap.
Mete Yarar'ı
Türkiye'deki siyaset için kullanmadı. Dünyadaki liderler arasındaki en kıdemli
Bunların içinde evet doğru diyorsun.
En kıdemli.
siyasetçiyim ben dedi.
Mete Yarar'ı dinleyelim.
Türkiye için söylemedi. O yüzden hani yanlış anlamayın. Hani
Hayır, ben de Türkiye adına anladım.
Mete Yarar'ı dinleyelim.
yok ama onun başlangıcı dünyadaki siyasetçiler anlamında söyledi. Yani başı var çünkü. Cümlenin başı öyleydi de o yüzden.
Tamam da ama Türkiye'de de şu anda en kıdemli. Yani Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlığında 19 yıl yapan yok.
Efendim genel başkan olarak en kıdemli değil. Merhum Türkeş'in ardından 99 yılıydı. Devlet Bey mhp Genel Başkanı oldu. Hatta olaylı kongreden sonra bir hafta sonra 2 saatlik bir televizyon canlı yayını yaptım kendisiyle.
Genel başkanlık belki tek başına dediğim.
Daha MHP Genel Başkanı olmamıştı. AK Parti bile kurulmamıştı. Evet, en tecrübeli Genel Başkan Sayın Bahçeli şu anda. Çünkü ben yaptığım işten biliyorum.
Ama bakın, Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlık toplamında devlet yönetiminden de en kıdemli şu anda.
Evet.
O da doğru. O da doğru.
Ha, o başka bir şey.
Ama kıdeme o açıdan bakacaksın.
O başka bir şey. Tamam.
Tam en kıdemliyim demesinin ne anlamı var?
Devlet erkisine.
Ne çıkarıyorsunuz burada?
Şu demektir, esas söylemek istediğini demedi demektir.